Evet sevgili arkadaşlar, ales Problemler kitabımızın sekizinci denemesini sizlerle beraber çözmeye başlıyoruz. Bir kırtasiyecinin elinde bulunan silgilerle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Silgiler beşli veya sekizli şekilde satılıyor arkadaşlar. beşli veya sekizli paketler halinde satılıyor. Her bir beşli paketin satış fiyatı dokuz T L. Her bir sekizli paketin satış fiyatı ise on üç T L. Hemen şöyle üstüne not alalım. dokuz T L, on üç T L şeklinde notumuzu alalım. Peki beşli paketlerin sayısı sekizli paketlerin sayısının iki katından iki fazladır diyor. Onu da hemen alalım. sekizli paketlerin sayısına x tane dersem beşli paketlerin sayısı iki x artı iki olacaktır. iki katından iki fazla dediği için. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen geliyorum, diyorum ki beşli paketten kaç tane satmışım? iki x artı iki tane. Paketini kaçtan satıyorum? Şöyle yapayım hatta. Bir saniye şöyle göstereyim. Şu rengi seçelim. Burada iki x artı iki tane dokuz T L'den satıyorum. O zaman geliyorum diyorum ki dokuz çarpı iki x artı iki kadar elime para gelir. Aynı şekilde buraya gelelim. X tane satıyorum. Paketini on üç T L'den satıyorum. O zaman diyorum ki buradan da cebime on üç çarpı on üç çarpı x kadar para gelir. Toplam ne kadar para almışım ben arkadaşlar? üç yüz yirmi sekiz T L. Hemen buradan işlem yapalım. dokuz ile iki x çarptım on sekiz x. on üç x daha otuz bir x yaptı. Artı dokuz ile ikiyi çarptım on sekiz. Diğer tarafa gönderdim. Göndermeden önce hadi buraya bir daha yazayım. Eşittir üç yüz yirmi sekiz. Buradan otuz bir x eşittir üç yüz on. X'in değeri ne oldu sevgili arkadaşlar? on. Demek ki hemen geliyorum. Beşli paketten kaç tane satmıştı? iki x artı iki. Yani yirmi iki paket satmış. Peki sekizli paketten kaç tane satmıştı? sekizli paketten x tane satmıştı. Yani on paket sattı. Peki sevgili arkadaşlar, beşli paketten yirmi iki paket satmışsa yüz on tane mi silgi satmıştır? sekizli paketten on tane satmışsa ne yapmıştır arkadaşlar? seksen tane silgi satmıştır. Topladığımız zaman yüz doksan adet silgi sattığını yakalamış oluyorum efendim. Abdurrahman elli basamaklı bir merdivenin her basamağına ilk basamaktan başlamak kaydı ile sırasıyla birden elliye kadar numara veriyor. Abdurrahman merdivenleri çıkarken bastığı her basamaktaki numaraları topluyor. Al size bir manyak daha.
Abdurrahman'ın merdivenleri çıkarken bulduğu toplam iki yüz elli üç olduğuna göre Abdurrahman kaç numaralı merdivende durmuştur? Ne bileyim ben, ne diyeyim? En numaralı merdivende durmuştur diyelim. Şimdi bir artı iki artı diye topluyor. N'e kadar olan bütün merdivenlerdeki sayıları topluyor ve sonucu iki yüz elli üç buluyor. Peki birden n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü iki eşittir iki yüz elli üç. Buradan içler dışlar çarpımı yaptık. N çarpı n artı bir eşittir dört yüz pardon beş yüz altı. Doğru mu? beş yüz altı. Şimdi sevgili arkadaşlar burada biraz uyanık davranacağız. Diyeceğiz ki burada çarpanları ayırmayla uğraşmaktansa öyle ardışık iki sayıyı düşünelim ki sonu ne olsun arkadaşlar? Bakın çarpım beş yüz altı olsun, sonu da altı. Mesela yirmi olsa bu yirmi ile yirmi bir sonu sıfır yapıyor. yirmi bir ile yirmi iki sonu iki yapıyor. yirmi dört ile yirmi beş sonu sıfır yapıyor. Bakın birler basamağındaki rakam. yirmi beş ile yirmi altıyı çarparsanız birler basamağındaki e, rakam sıfır oluyor. Bakın hiç işlemin devamını sağlamadan ne yaptım? Vakit kazandım. ÖSYM'nin sizden istediği böyle şeyleri de yakalayabilmeniz. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bunları yakaladığınız zaman hızlı soru çözebiliyorsunuz. Aşağıdaki şekilde dört odadan oluşan bir oyun alanı düzenlenmiştir. Hmm. Diyor ki oyunda istenilen kapıdan girilip istenilen kapıdan çıkabilme seçeneği vardır. İçerisinde geçirilen her odadan içerisinde belirtilen puan kadar puan alınmaktadır. Her odadan sadece bir defa, burası önemli, bir defa geçilebilmektedir. Verilen bilgilere göre C kapısından girip B kapısından çıkan biri C'den girecek, B'den çıkacak. En fazla kaç puan toparlayabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar ben şöyle yapayım. C'den girdim. Tamam. Buradan bir kere puan alacağım. Hangisine gideyim? Buraya mı gideyim? Şuraya mı? on puan var burada. Bu tarafa doğru gitmem daha mantıklı. Şu tarafa doğru yol aldım. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapacağım? Diyorum ki B'den çıkmam gerekiyor. O zaman ne yapayım? Diyeyim ki şu tarafa doğru gideyim. Artık buraya giremem çünkü D'den çıkmam gerekecek. Buradan çıktım sevgili arkadaşlar. Burada ne yaptım? beş puan buradan aldım. on puan da burada on beş. on bir puan da burada yirmi altı puan almış oldum. Bir bilet kuyruğunda İbrahim baştan on beşinci sırada, Hakan ise sondan on dördüncü sıradadır. Hakan ile İbrahim'in arasında dört kişi vardır. Güzel. Diyor ki Hakan gişeye daha yakın. İşte kilit cümle burası. Kim yakınsa önce hemen bir çizelim bakın. Şöyle çizdim. Gişenin başı bu tarafa olsun bakın. Baş. Burası da son olsun.
Hakan daha yakınsa, Hakan şurada bir yerde ise, bakın Hakan şurada bir yerde ise İbrahim şurada bir yerdedir. Aralarında kaç kişi var? Aralarında dört kişi var. Bunu da yazdım, çok güzel. Diyor ki İbrahim baştan on beşinci sırada. Şimdi İbrahim'i hemen bir göstereyim. İbrahim şöyle yaptığı zaman, şöyle pardon, şöyle. İbrahim baştan on beşinci sırada. Baştan geldiği zaman on beşinci sırada. Güzel. Hakan sondan on dördüncü sırada. Bakın sondan on dördüncü sırada. Güzel. Şimdi on beş ile on dördü topladığım zaman sevgili arkadaşlar sıradaki kişi sayısını bulabilir miyim? Bulamam. Neden? Çünkü bazılarını iki defa saydım. Kimleri iki defa saydım? Bakın İbrahim'i iki defa saydım. Hakan'ı iki defa saydım. Aradaki dört kişiyi de iki defa saydım. He, o zaman bunu çıkarmam lazım. altıyı çıkardım. Buradan ne oldu cevabımız? yirmi üç oldu diyoruz. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Eğer böyle yapmak zor geldiyse size. Ha, şey, İbrahim baştan kaçıncıydı? on beşinci. Arada dört kişi var. Bakın on beşinci kendisi. dört kişi burada. Hakan da burada. Demek ki şu kısımda, yani şuradan şuraya kadar olan kısımda dokuz kişi var. Bunu getirip yerine yazdınız. dokuz. Sonra geldiniz Hakan'a bakmaya. Hakan on dördüncü. Hakan dört kişi, bir de İbrahim var, altı kişi çıkaralım. Demek ki şu kısımda bakın sonda şu kısımda sekiz kişi var. Sonra tekrardan toplarsanız bakın sekiz, dokuz daha on yedi. İbrahim ile Hakan'ı saydınız on dokuz. dört kişi de aradaki yirmi üç. Böyle de bulabilirsiniz. Bir duvar örme işini Doruk tek başına on sekiz saatte, Savaş ise aynı işi yirmi dört saatte. Hmm, hemen bunu bir yazalım. Doruk tek başına on sekiz saatte, Savaş ise tek başına yirmi dört saatte yapabiliyor. Bunlar yapma hızları. Aynı duvarı tuğlalara zarar vermeden sökme işini Savaş kırk sekiz saatte yapıyor. Tamam, Savaş geldim buraya, kırk sekiz saat dedim. Şimdi değerli arkadaşlar, bunların ortak katı nedir? doksan altı alsam olur mu? Olmaz. on sekiz bozuyor işi. yüz kırk dört alsam olur mu? Olur. Evet. Şimdi ortak katını bir alalım. Bakın. Ortak katını neden alacağım? Ortak katı bu işin tamamı. Yani yüz kırk dört birimlik bir iş. yüz kırk dört birimlik işi Doruk on saat, on sekiz saatte yapıyorsa demek ki saatte sekiz kadar iş yapabiliyor. Savaş saatte altı kadar iş yapabiliyor. yirmi dört saatte yaptığına göre. Sökerken de Savaş yüz kırk dört bölü kırk sekiz demek ki saatte üç birim iş yapabiliyor. Buraya kadar ne yaptık arkadaşlar? Yerleştirdik. Burası önemli. İşçi problemlerini çözeceğiniz zaman arkadaşlar bu mantık çok ama çok önemli. Eksiğiniz varsa lütfen YouTube kanalımızdan bu tür, e, konuların eksikliğini kapatın. Hangi konuda eksikliğiniz varsa.
Evet, geldik buraya. Doruk çalışma hızını üç katına, Savaş çalışma hızını iki katına çıkarıp aynı anda işi yapmaya başladıktan üç saat sonra bir hata yaptıklarını fark ediyor. Şimdi Doruk çalışma hızını üç katına çıkarırsa Doruk ne yapıyordu? sekiz birim hızla çalışıyordu. üç katına çıkarırsa artık yirmi dört birim hızla çalışır. Savaş hangi hızla çalışıyordu? Savaş altı birim hızla çalışıyordu. iki katına çıkarırsa artık on iki birim hızla çalışır. üç saat çalışacaklarmış bakın. yirmi dört birim, on iki birim daha. Bunlar beraber otuz altı birim iş yapabiliyorlar saatte. üç saatte üç çarpı otuz altı yüz sekiz birim iş yapabilirler. Doğru mu? Şimdi üç saat çalıştı bunlar. Şu anda üç saatlik bir çalışma söz konusu ve yüz sekiz birimlik bir iş yapıldı. Şimdi diyor ki bunlar bir hata yapmış. Bak bak bak. Baba oğul hata yapmış. Bu hatadan dolayı Savaş tek başına yaptıkları bu duvarı sökme işini en baştaki duvar sökme hızı ile, en başta hangi hızla duvarı söküyordu bu arkadaşlar? üç hızıyla, doğru mu? En baştaki hızıyla şöyle gösterelim. Bozmaya başlayarak duvarı tamamen söküyor. Bunlar kaç birim iş yapmıştı değerli arkadaşlar? yüz sekiz birim iş yapmıştı değil mi? He. Hocam yüz sekiz birim işi üç birim hızla çalışarak otuz altı saatte sökebilir. Doğru mu? Güzel. Bu iş için harcanan süre toplam ne kadardır? Şimdi otuz altı saat burada. E, üç saatte yapmak için zaman harcadılar. Toplam otuz dokuz saat gereksiz bir zaman kaybı. Bir mağaza bir bilgisayarın satış fiyatında yüzde kırk indirim yaptığında bu bilgisayarın satış adedinde yüzde seksen beş oranında bir artış sağlanıyor. Bu artık çok klasik gördüğünüz sorulardan bir tanesi oldu değil mi arkadaşlar? Bu mağazanın cirosundaki artış yüzde kaçtır diyor. Şimdi bakın. Önceden yüz tane satıyor olsun. yüz liradan satıyor olsun. Cirosu nedir? on bin lira. Doğru mu? Adet fiyat. Şimdi yüzde kırk indirim yaptı. Yani altmış liradan satıyor. yüzde seksen beş müşterisi artmış. Yani yüz seksen beş tane satıyor. Bunu çarparsam ne yapar? on bin sekiz yüz, üç yüz daha on bir bin yüz mü yapar? Evet. on bir bin yüz yaptı. Doğru mudur? on bin sekiz yüz, evet. on bir bin yüz. Şimdi sevgili arkadaşlar ne diyor? Cirosundaki artış nedir? Önceden on bindi, şimdi on bir bin yüz. Sondaki iki sıfırı görmezden gelirseniz bakın. Burada ne var? yüz. Burada ne var? yüz on bir. Yani yüzde on birlik bir ciro artışı söz konusudur.
Bir manavın iki kefeli bir terazisi ve dört adet farklı ağırlığı vardır. bir kilodan kırk kiloya kadar olan her şeyi tartabiliyor bu manav. Bu manavın elindeki dört farklı ağırlık nedir? Şıklardan gidebilirsiniz. Şıklarda toplarsınız. Mesela bakın bunların toplamı, hepsini toplarsanız ne yapar? yirmi sekiz, otuz bir, otuz iki. kırk kiloyu nasıl tartacak? Tartamaz. Burayı toplayın yine kırk gelmiyor. Burayı toplayın yine kırk gelmiyor. Burayı toplayın yine kırk gelmiyor. Burayı topladığınız zaman kırk cevabını elde edersiniz. Bir de bu tür sorularda arkadaşlar şunları aramaya çalışın. Mesela bakın bu E şıkkında ne var? üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç. Muhakkak bu tür arkadaşlar üstel ilerleyen bir durum söz konusudur. Bunu yakalamaya çalışın. Böyle bir soru mantık sorusu şeklinde gelmişliği var ama hani kolay kolay gelir mi sanmıyorum. Ama yine bir tane mantık sorusu şeklinde aklınızda kalsın. Bir ailede yer alan bireylerin yaşları ile ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Diyor ki bir anne ve babanın yaşı sırasıyla A B ve B A iki basamaklı sayılarıdır. Çocukların yaşları ise sırasıyla A ve B'dir. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamının beş katına eşit ise babanın yaşı çocukların yaşları toplamının kaç katına eşittir? Şimdi annenin yaşı neydi? A B. Neye eşitmiş? Çocukların yaşları toplamının beş katına. Evet, yaşları toplamının beş katını aldım. Babanın yaşı B A olsun. Bu çocukların yaşları toplamının kaç katına eşit olsun? X katına eşit olsun. Bakın şöyle yazdım. Şimdi ben bunları alt alta topluyorum şöyle. Alt alta topladım. Çok güzel. Ne oldu burada değerli arkadaşlar? A B artı B A eşittir. beş tane A artı B ile X tane A artı B'yi topladığımız zaman ne olur? beş artı X çarpı A artı B olur. Veya A artı B parantezine almak şeklinde düşünebilirsiniz bunu. A B artı B A sayı basamaklarına çok alışkın olduğunuz bir şey. on bir A artı B'ye eşit değil midir? Çünkü bunlar iki basamaklı sayılar. Çok güzel. Burası da geldim beş artı X çarpı A artı B dedim. Her iki tarafta A artı B'ler birbirini götürdü. beş artı X on bir ise X'in değerinin altı olduğunu gördünüz. Bakın aslında sayı basamakları konusunun yaş problemlerine entegre edilmiş hali diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, derslerimiz sürekli devam edecek. Fakat sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyoruz. Bu sebeple kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen ama lütfen unutmayınız.